Evet, Eğitim Atölyesi Babalar Geçidi. Daire ile devam ediyoruz. Burada taralı bölgenin alanını soruyorlar. Bakın işte taralı bölge bir parçadır. Ve biz o parçanın alanını hesaplarken bunu önce bir dilim içine yerleştireceğiz. Hemen merkeze aldım. Şöyle A'dan merkeze, B'den merkeze gittim. İşte bu dilimin alanından bu üçgeni çıkaracağım. Şimdi o zaman önce açı 30 sayı 60 derecedir. Burası 60 derece olduğu için merkez açı da 60 derecedir. O zaman bu bir eşkenar üçgendir çünkü buralar eşit. Demek ki yarıçapımız 6. Şimdi dilimin alanını hemen hesaplıyorum. Açı 60 derece. 60 bölü 360 çarpı pi çarpı r kare. Yani 6 pi. Şimdi bu 6 pi'den bu üçgenin alanını çıkaracağım ki o zaten bir eşkenar üçgen. A kare kök 3 bölü 4. Yani 6 pi eksi 9 kök 3. Taralı bölgenin alanı. Şimdi 2016'dan şık bir soru. Şu anda da çıkabilecek bir soru bu. Buradaki iki birim yarıçaplı çemberler, yani kimisi yarım, kimisi 3 çeyrekten oluşmuş şekli birleştirerek oluşturulmuş bir bölge. Buranın çevresini soruyor. Yani bu yayların toplamını hesaplayacağız. Şimdi normalde bir parçayı kesip bir yerlere yapıştırabiliriz. İşte bunun çeyreğini alıp buraya yapıştır. Bunun yarısını al buraya yapıştır. Bu parçanın yarısını al buraya. Böyle şeyler yapabiliriz ama hiç ona girmeyeceğim. Riske atmaya gerek yok. Normal anam babam usulü çözeceğiz. Bakın burada 3 bölü 4'lük dilimler var. 1, 2, 3, bu da dördüncüsü. 4 tane 3 bölü 4'lük dilim var. 4 tane 3 bölü 4'lük yay. Yani orada 3 tam çember var şu anda. 3 tam çember. Sonra 1, 2, 3, 4 tane yarım var. 4 tane yarım ne demek? 2 tam çember demek. O zaman toplamı aslında orada normal olarak 5 tane tam çember yayı var. O zaman 5 tane çember yayı varsa her birinin çevresi 2 pi r'den 4 pi'dir. 5 tane var. O zaman 5 tane çember yayının uzunluğu, yani bu şeklin çevresi 5 kere 4'ten 20 pi olur. Riske atmaya gerek yok. Artistliğe de gerek yok. Bak bir tane daha buna benzer bir soru. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 2016'da LYS'de çıktı galiba. Şimdi bunu çözerken de şöyle yapacağız. Şöyle düzleyeyim bunu. Heh. Şimdi burada bu sefer yine taralı bölgenin çevresini soruyor. Taralı bölgenin çevresini bulmak için bu sefer şu yayların uzunluklarını toplayacağız. Bakın burada bir yay.
Çeyrek yay. Bir çeyrek yay daha. Bir çeyrek, bir çeyrek, bir çeyrek, bir çeyrek. Tabi bunların yarı çaplarına göre hesap yapılacak. Hatta şöyle yapayım, bakın daha güzel olur. Şöyle yapsam daha da güzel olur. Şimdi yarı çapları eşit olan yayları aynı renge boyayayım bak. Al kardeş. Bu mavi, yarıçapı 2 birim. Bu da mavi, yarıçapı 2 birim. Sonra öbür tarafta şöyle turuncuya boyayalım. Yarıçapı 3 birim olan bir çeyrek yay var. Gördüğünüz üzere şurası. Ve devamında yarıçapları birer birim olan bir çeyrek, bir de yarım çember yayları var. Artık bunu zaten bunlar birbirinden ayırdığımızda gerisi ortaya çıkar. Şimdi hesaplayalım bakın. Şimdi bunun çevresi normalde 2 pi r. Ama şurası 4'te 1'lik uzunluğa sahip. Yani 2 pi r'nin 4'te 1'i. Yani pi, o maviden 2 tane var. O zaman 2 ile çarptım. O yayların toplamı 2 pi oldu. Şimdi turuncuya geldik. Turuncuyu da turuncu renkle yazayım. Yarıçapı 3 olan çeyrek çember. Yarıçapı 3 olan normalde 2 pi r'dir. Ama çeyrek olduğu için 4'e böldük. 3 pi bölü 2 oldu. Öbürüne gelince şöyle sarı görünmez. Kırmızıyla tekrar boyayayım bunu. Şöyle. Şimdi burada bakın dikkat edin. Bir tane çeyrek var. Bir çeyrek burada, bir çeyrek burada. Yani burada 3 tane çeyrek çember yayı var. O zaman 3 tane çeyrek çember olduğu için 2 pi r bölü 4'tür normalde. 3 ile çarpacağım. O da 3 pi bölü 2 yapar yine. Şimdi bunların hepsini toplarsak taralı bölgenin çevresi çıkar. Şunların toplamı 3 pi yapıyor. 2 pi de orada var. Taralı bölgenin çevresi 5 pi birim olur. Çok önemli bir sorudur. Dikkat edin. Bu sene yani şimdiki sisteme göre de uygun bir soru. Gözünüzü açın. Bu da 2018 TYT sorusu. İsim vermeyeceğim. Kimler bilir bunu biliyorsunuz artık. Şimdi bu çok güzel bir soru. Diyor ki bak, bir arabanın yarım daire biçimindeki arka camında O noktası etrafında dönebilen silecek vardır. Bu cam sileceği üzerinde O noktasına uzaklığı en az 1 birim. Yani şurası 1 birim demek istiyor. En çok da 5 birim. Buradan buraya kadarlık mesafede 5 birim. O zaman araya 4 birimlik mesafe kalıyor. Diyor ki bu silecek şekildeki gibi 120 derece döndüğünde camın yarısını temizliyormuş. Yani buradaki beyaz bölgenin alanı camın yarısı. Şimdi biz o beyaz bölgenin alanını rahatlıkla buluruz. Bak kaç derece dönüyor? 120. Şimdi burası 1 birim. Burası 5 birim. O zaman yarıçapı 5 birim olan 120'lik dilimin alanından yarıçapı 1 birim olan 120'lik dilimin alanını çıkaracağız. Hadi yazıyorum. 120 bölü 360 çarpı pi çarpı r kare. Bu tamamının alanı. Şu da dahil. Minik parça da dahil. Yani 25 pi bölü 3.
Şimdi içerideki küçük bölgeye geldik. 120 bölü 360 120 bölü 360 çarpı pi çarpı onun yarıçapı 1 yani pi bölü 3. Bunu bundan çıkardığımda beyaz bölgenin alanı kalır. 24 pi bölü 3 yani 8 pi. Demek ki buranın alanı 8 pi'ymiş. 8 pi bu camın yarısıymış. Demek ki bu yarım dairenin alanı 16 pi. O zaman gerisi kolay. 16 pi eşittir pi r kare, yarım daire olduğu için bölü 2 diyeceğim. Pi'ler gidecek. R kare 32 ise r kök 32 yani 4 kök 2 santimetre mi birim mi artık neyse ortaya çıkacak. Gayet güzel bir soru. Zaten 2018 TYT'de iki tane zor soru vardı. Birisi buydu. Birisi de öyle dantelli bir soru. Devam edelim. Başka bir örnek. Yine öğretici bir örnek. Bakın AB, BA ışını A noktasında çembere teğet ve yarıçapımız 6. Hemen merkezden değme noktasına geliyorum. Çünkü bunlar değme noktasına birbirine dik. Artık onu ezberledik. Adımız gibi ezberleyeceğiz. Teğet varsa değme noktasına yarıçapı yolluyorum. Yarıçap 6. 12 buraysa 6 kök 3 burası olur. Çünkü 96 geliyorsa 30'a, özür 90 12 geliyorsa 30'a 6 gelir. Burada 60 olur. Şimdi taralı bölgenin alanını hesaplarken bu üçgenin alanından bu dilimi çıkartacağım. Hadi yapalım. Üçgenin alanı 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2 yani 18 kök 3. O zaman 18 kök 3'ten bu 60'lık dilimi çıkarıyorum. 60 bölü 360 çarpı pi çarpı r kare. Yani cevabımız 18 kök 3 eksi 6 pi'dir. Başka bir örnek. Şimdi burada somun ekmeğe benzeyen bir şekil var. Bakın şöyle. Hatta şöyle yaparsam daha da somun ekmeğe benzer. Heh. Dur şöyle daha güzel yapayım lan. Bir dakika. Heh. Tam bir somun ekmek oldu şimdi. Bu somun ekmeğin alanını hesaplarken, bu bölgenin alanını hesaplarken bakın burada B ve E merkezli çeyrek daireler var. Şimdi onların alanını kullanacağım. Onların alanını kullanabilmek için öncelikle bunu ortadan ikiye bölüyorum şekli. Şimdi bunu ortadan ikiye böldükten sonra artık ne yapacağım belli. Zaten bakın alan hesaplarken dairede özellikle alanı nasıl hesaplayacağımızı belirlersek gerisi işlem. Bak şimdi biz bu bölgenin alanına A yazarsak bu bölgenin alanı da A olur. Şimdi mesela buradaki bir tane A'nın alanı buradaki çeyrek daire, hatta yazayım bak, bir tane A'nın alanı çeyrek daire B merkezli çeyrek daireden ABC üçgeninin alanının çıkmış halidir. Şimdi bunu sadece işleme dökeceğiz. Hadi. Çeyrek dairenin alanı yarıçapı 4 zaten. Pi r kare bölü 4'tür. Eksi üçgenin alanı 4 çarpı 4 16 bölü 2'den. Yani 4 pi eksi 8'dir. Bizim bu bulduğumuz bir tane A alanı. Bizde 2 tane A var elimizde. O zaman 2 ile çarpacağım. Taralı alan. Ne olur o da? 8 pi eksi 16 olur. Yani dediğim gibi eğer kafamızda tasarlarsak hesaplamanın nasıl yapılacağını, gerisi sadece işlemdir. Evet, bir tane daha 2019 TYT sorusu. Çok kolay bir soru. 2019 TYT sorusu. Şimdi burada cümleyi güzel okumamız gerekiyor ama diyor ki büyük R yarıçaplı yarım daireyi tam olarak çevreleyen bir ip alınıyor. Bu ip 3 eş parçaya bölünüyor ve o zaman o dairede bunu çevreliyormuş. Zaten şimdi bir kere o bir tane ip bunu tam çevrelerken o aynı ipin 3'te 1'i bunu çevreliyor. Demek ki yarıçapların oranı 1'e 3'tür. Yani küçük r'nin büyük R'ye oranı 1 bölü 3'tür. Alanların oranını soruyor. Alanların oranı benzerlik oranının karesi, yani 1 bölü 9'dur. Yani cevabımız 9, bu kadar. Birkaç soru daha var. Devam edeceğiz onlarla. Şimdilik öpüyorum.